Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bundan sonra yeni bölümlerin başında tarafların kalan envanterlerini göstereceğim. En son kimin envanteri yetersiz kalırsa o taraf savaşı kaybeden taraf olacak. Şunu da söylemeliyim ki diğer ülkelerde herhangi bir tarafın yanında savaşa dahil olabilirler. Ki dahil olurlarsa o ülkenin ordu sayıları birliğin ordusuna aktarılır. İşte tarafların şimdilik envanterleri. O zaman şimdi senaryomuza başlayabiliriz. NATO, Romanya'ya yerleştirdiği Patriotlerle Rusya'nın elindeki Kırım'a füze atmaya devam ederken NATO, 2 adet radarlara yakalanmayan B-2 Spirit bombardıman uçağını bölgeye getirdi. NATO'nun bombardıman uçakları Rus radarlarına yakalanmadan başarıyla Kırım'ı bomba yağmuruna tuttu. Bunun üzerine 2 milyonluk nüfusa sahip olan Kırım halkının yaklaşık 200 bini bu bombardımanlardan dolayı öldü. Diğerleri ise Ukrayna'ya ve Rusya'ya doğru kaçtı. Kırım'da kimse kalmayınca NATO ordusunun 20 binini paraşütlerle Kırım'a indirdi. NATO öncelikle Kırım'ın batısını kontrolü altına aldı ve ayrıca NATO aldığı bölgeye Amerikan hava savunma sistemleri olan THAAD sistemlerini yerleştirdi. Bunun üzerine NATO yavaş yavaş Kırım'ın doğusuna doğru gelmeye başladı. Şangay Birliği ise buna önlem almak için öncelikle hava kuvvetlerindeki envanterlerinden radarlara yakalanmayan T-50 savaş uçağından 10 tane ve hayalet olarak bilinen TU bombardıman uçağından 3 tane kullanmaya karar verdi. Bunun üzerine ilk olarak Şangay Birliği savaş uçaklarını bölgeye sürdü. NATO'nun hava savunma sistemleri Şangay'ın hayalet özellikle T-50 uçaklarını saptayamadı. Bunun üzerine Şangay Birliği havadan Kırım'daki NATO askerlerini bombalamaya başladı. Ardından ise Şangay 3 adet bombardıman uçağını bölgeye getirdi ve bu sefer Şangay NATO'nun elindeki Kırım'ı bomba yağmuruna tuttu. Kırım'daki 20 bin kişilik NATO askerleri Şangay'ın bu bombardımanlarından sonra tamamen öldürüldü. NATO'nun bölgedeki bombardıman uçakları da Şangay uçaklarının füzeleriyle düşürüldü. Bunun ardından Şangay Birliği işgal edilen yerleri NATO'dan geri aldı. Ancak bunu gören Ukrayna NATO'nun yanında savaşa dahil oldu. Böylece Ukrayna'nın envanteri NATO'ya aktarıldı. NATO, Ukrayna tarafında yaklaşık 50 bin kişilik bir askerden oluşan bir ordu kullandı ve onları silahlandırıp Şangay Birliği'nin elindeki Kırım sınırlarına getirdi. Ayrıca NATO yaklaşık 50 F-16 savaş uçağını kullanıp aynı anda Kırım'a getirdi. Böylece NATO uçakları ve Şangay uçakları bölgede hava savaşı yapmaya başladı. Ancak Şangay Birliği takviye olarak bölgeye 50 tane Sukhoi savaş uçağını gönderdi. Yaklaşık olarak Kırım'da bir hafta süren bir hava savaşından sonra Şangay Birliği uçak fazlalığı nedeniyle hava savaşını kazandı. Ancak Şangay bölgede kalan 5 uçağını geri çekmek zorunda kaldı. Bunun üzerine Şangay Birliği Moskova'dan yaklaşık 100 bin kişilik bir ordu kullandı ve onları Kırım'a yolladı. Şangay askerleri gelene kadar Ukrayna tarafındaki NATO askerleri Kırım'ın kuzeyinden ilerlemeye başladı.
Alaska tarafında ise Şangay Birliği'nin benzinlerle yaktığı büyük ateş nihayet söndü ve NATO gemileri Şangay Birliği topraklarına füzeler atmaya devam ediyordu. Ancak NATO'nun attığı füzelerin çoğu Şangay'ın hava savunma sistemlerinin engeline takıldı. NATO füzelerinin geri kalanı ise Rusya'nın Kamçatka bölgesine düştü. Şangay Birliği bölgedeki Çin tanklarından Alaska'yı bombalamaya başladı. Bir yandan da NATO gemilerden füzeler atmaya devam ediyordu. Şangay Birliği bölgeye daha fazla savunma sistemi getirdi. Ayrıca Şangay Birliği yine radarlara yakalanmayan bombardıman uçaklarından 5 tane kullanmaya karar verdi. Bombardıman uçaklarını Alaska'ya süren Şangay Birliği bölgeyi havadan bomba yağmuruna tuttu. Alaska nüfusu yalnızca 400 bin kaldı. Ancak onlar da bu bombardımanlardan sonra Kanada'ya mülteci olarak akın etmeye başladılar. Böylece Alaska'nın nüfusu sıfırlandı. Yani bu Alaska'nın artık sahipsiz topraklar olduğunu göstermekteydi. NATO bunun bardağı taşıran son damla olduğunu söyledi. Böylece NATO daha önce hiç kullanmadığı kadar savaş uçağını kullandı. Yani 100 tane radarlara yakalanmayan savaş uçağını aynı anda Alaska'ya sürdü. Bunun üzerine NATO uçakları gelince Şangay'ın bölgedeki bombardıman uçaklarını imha ederek yok ettiler. Şangay bunun üzerine denizaltılarını kullanıp gizlice Alaska'ya uçak savarlar yerleştirdi. Şangay uçak savarları NATO savaş uçaklarının 20 tanesini hemen orada anında düşürdü. Kalan 80 NATO uçağı uçak savarların olduğu bölgeyi bomba yağmuruna tuttu ve Şangay'ın uçak savarlarını yok etti. Ancak Şangay'ın denizaltıları denizin altından karşı tarafa geçti ve Alaska'nın kuyruğuna yaklaşık olarak 5000 kişilik bir asker indirdi. Şangay askerleri adaları aldıktan sonra yavaş yavaş Alaska'ya doğru ilerlemeye başladı. Ve Şangay Birliği batıdan Alaska'ya 100 savaş uçağı göndermeye karar verdi. Bunun üzerine Şangay'ın uçakları Alaska'ya gelince NATO uçaklarıyla büyük bir hava savaşı başladı. Kırım tarafına bakarsak bu süre içinde NATO Kırım'ı tamamen almış durumdaydı. Ancak Şangay'ın yolladığı 100 bin kişilik ordu nihayet Kırım sınırlarına geldi. Şangay Birliği yaklaşık 30 savaş gemisi kullanmaya karar verdi. Bunun üzerine bunların 5'i Azak Denizi'nde, geri kalan 25'i ise Karadeniz üzerinden Kırım'a füzeler atmaya başladı. NATO, Türkiye üzerinden 10 savaş uçağı kaldırdı. Karadeniz'deki Şangay'ın gemilerinin üzerine getirdi ve Şangay gemilerine bomba atmaya başladı. Bunun üzerine Karadeniz'deki 25 Şangay savaş gemisinin 15'i NATO uçakları tarafından patlatıldı. Ancak Şangay Birliği'nin bölgedeki S-400 füzesi radarına yakalanan NATO uçakları Şangay'ın savunma füzeleri tarafından düşürüldü. Bunun üzerine NATO, Kırım ile fazla uğraşmaması gerektiğini anladı. Çünkü Şangay Birliği Kırım'ı vermeyecek gibi görünüyordu. NATO, Kırım konusunda herhangi bir hamle yapmama kararı aldı.
Bunun üzerine Şangay'ın savaş gemileri Kırım'a çok seri bir şekilde füze atmaya başladı. Ardından bölgede bulunan 50 bin Ukraynalı NATO askerinin 2 bini füzelerden dolayı öldü. Geri kalan NATO askerleri ise füze gelmemesi için Kırım'ın kuzeyine çekildiler. Bunun üzerine Şangay Birliği bölgede bekleyen 100 bin kişilik devasa ordusunu Kırım tarafına geçirtti. Şangay askerleri Kırım'a geçince ilk olarak Kırım'ın şehri olan Leninski şehrini aldılar. Ardından Şangay ordusu askersiz bölgeleri Kirovski'yi, Sivastopol'ü ve Ukraynalı NATO askerlerinin olduğu bölgeye kadar olan bölgeyi kolayca hakimiyetine aldı. Bunun üzerine Ukraynalı NATO askerleri NATO'ya ne yapmamız gerektiğini sordu. NATO şu cevabı verdi: Bölgeden çekilin ki eğer Şangay Birliği ülkenize saldırmaya devam ederse işte o zaman bizi sinirlendirmiş olacaktır. Biz NATO olarak düşüncemize göre Şangay Ukrayna'ya saldırmaya devam ederse etki alanı yalnızca Kırım'ı kapsayacak olan B-61 nükleer reaktörlü bombamızı kullanmamız gerekir. Tekrar olaylara bakarsak Kırım'da bulunan Ukraynalı NATO askerleri gelen emir üzerine Kırım sınırlarından çekildi. Bunun üzerine Şangay Birliği anında bırakılan bölgeleri kontrolü altına aldı. Bundan sonra Şangay Birliği üyeleri bir toplantı yaptı ve toplantıdan sonra Şangay Birliği Ukrayna'ya saldırmaya devam edecekti. Bunun üzerine Kırım'daki 100 bin kişilik Şangay ordusu NATO üyesi Ukrayna'nın Nova şehrine saldırmaya başladı. NATO bunu görünce nükleer bomba planının gerçeğe dönüştürülmesini emretti. Bunun üzerine NATO, Türkiye'nin İncirlik üssünde bulunan bir uçağına B-61 nükleer bombasını bağladı. Ardından nükleerli NATO uçağı Kırım'a doğru gelmeye başladı. O sırada Şangay askerleri Ukrayna'nın Nova şehrini yavaş yavaş kontrolü altına almaya başladı. Ayrıca Azak Denizi üzerinde bulunan Şangay Birliği'ne ait 5 savaş gemisi Ukrayna'nın Zaporya şehrine füzeler atmaya başladı. Ancak o sırada NATO'nun nükleer bomba taşıyan uçağı bölgeye geldi. NATO uçağı gelen emirle havadan nükleer bombayı Kırım'a bıraktı. 24 saat geçtikten sonra nükleerin etkisindeki radyasyonlar tüm Kırım Yarımadası'nı kapladı. Şangay'ın bölgede 95 bin tane askeri öldü. Kalan 5 bin Şangay askeri ise Ukraynalı NATO askerleriyle girdikleri çatışmada öldürüldüler. NATO üyelerine yeni bir açıklama yaptı. Kırım'a attığımız B-61 nükleer bombanın etkisiyle çıkan radyasyon bir hafta içerisinde kendi kendini temizleyecektir. Bir hafta sonra biz NATO olarak Kırım'a tekrar asker çıkartacağız ve Kırım'ı Şangay Birliği'nin elinden alacağız. Buna emin olabilirsiniz, dedi. Şangay Birliği ise Ukrayna'nın kuzeydoğusuna 300 tane tank getirdi ve Harkova'yı, Luhansk'ı ve Çerninov Oblast'ını bombalamaya başladı. Alaska tarafında Şangay Birliği nihayet Alaska'nın güneyini işgal etmeyi başardı. Ancak havada hala Şangay ile NATO uçakları savaşmaya devam ediyordu. Bölgede bulunan NATO'nun savaş gemileri ise Şangay'ın işgal ettiği kuyruğa bombalar atmaya başladı.
Savaşın devamı 3. bölümde yayınlanacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabımı takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.